Medeniyet bir meşaledir. Elden ele taşınır. İnsanlığın kadim yurdu Diyarbakır, Diyarbakır'ın mihenk taşı Diyarbakır surları. Yüzyıllar boyunca elden ele taşınan, dünden bugüne, bugünden yarına, uğruna baş üstüne baş düşmüş, yaşatmak için taş üstüne taş konmuş muhteşem bir miras. Sur'larda diriliş devam ediyor diyerek restorasyon çalışmalarına başladığımız, insanlığa kurtuluş nefesi olan, medeniyetimize gönül vermiş nicelerin imzasını taşıyan surlara inanç ve samimiyetle başlayan dokunuşumuzla çalışmalarımızın birinci etabını tamamladık. Yedi kardeş burcumuz tamam. Ulu beden burcumuz tamam. Geleceğe miras olarak taşıyalım diye durmadan, yorulmadan çalışmaya, surlarımızın ihtişamını ortaya çıkarmaya, Diyarbakır'dan yükselen bu medeniyet ışığını elden ele taşımaya, dilden dile anlatmaya devam edeceğiz. Sur'larda diriliş devam edecek. Hayırlı olsun.